Cumhur İttifakı tarafından düzenlenen iftar programına katılım yoğun oldu. Programda katılımcılara hoş geldiniz konuşması yapan Cumhur İttifakı Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten, "Bizler önümüzdeki 5 yılda Fethiye'ye hizmet etmek için gece gündüz çalışacağız" dedi.
Hep birlikte böyle coşkuyla kalabalık bir şekilde açmak hem bizlere çok mutluluk verdi hem de 31 Mart gecesi için çok güzel bir mesaj verdi arkadaşlar. Hoş geldiniz diyorum. Bizler Fethiye'miz için burada gördüğünüz gibi tüm ekibimizle birlikte önümüzdeki 5 yıl içerisinde Fethiye'mize hizmet etmek için gece gündüz sizlerin hizmetinizde olacağız arkadaşlar. Herkese hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz diyorum.
Seçim Koordinasyon Merkezi'nde düzenlenen programa çok sayıda vatandaş katıldı.
Bizi bu iftar sofrasında bulunmamıza vesile olan çok değerli Fethiyeli hemşerilerim, sevgili ablalarım, hoş geldiniz. Rabbim kabul etsin diyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Sayın Cumhurbaşkanımız Muğla Büyükşehir'i çok önemsiyor. Fethiye'yi çok önemsiyor. Bu dönem hem Muğla Büyükşehir'i hem Fethiye'yi almamız için siz değerli AK Parti ailemizin üyelerinden ciddi bir destek bekliyoruz.
10 yıldır Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğunda oturup da sizlere hiçbir hizmet getirmeyenleri önümüzdeki hafta sonu göndereceğinizi biliyorum. Onlar iş yapmaya değil, laf üretmeye geliyorlar. Biz, ben ve Fethiye'de Muhammet Kökten kardeşim, biz Fethiye'yi gerçek belediyecilikle tanıştırmaya geliyoruz. Bugüne kadar size büyük şehirden gelmeyen hizmetler, altyapı, kanalizasyon, temizlik, deniz kirliliğinin temizlenmesi ve buna benzer belediye hizmetleriyle ilgili 10 yılda yapılmayanları Muhammet Kökten kardeşimle birlikte el ele vereceğiz ve 5 yıllık görev süremiz içerisinde süratle bu hizmetleri sizlerin ayağınıza getireceğiz.
Programın ardından AK Parti Muğla Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Aydın Ayaydın, Cumhur İttifakı Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten ve beraberindekiler araçlarla şehir turu yaptılar.